Suudi Arabistan, şeriat denince akla gelen ilk yerlerden biri ve bu konuda adeta bir ders kitabı gibi. Ülkenin anayasası yok, onun yerine temel yasa olarak Kur'an-ı Kerim ve sünnet kabul ediliyor. Yani devletin yönetim biçimi doğrudan İslami kaynaklara dayanıyor. Düşünün, bir ülkede trafik kurallarından miras hukukuna kadar her şeyin aynı kutsal metinlerden ilham alması. İşte Suudi Arabistan tam olarak bu. Burada hukuk sistemi Hanbeli mezhebinin oldukça katı bir yorumuna dayanır. Geçmişte mutavva olarak bilinen din polisi, sokaklarda insanların giyim kuşamından namaz vakitlerine uymasına kadar her şeyi denetlerdi. Son yıllarda Veliaht Prens Muhammed bin Selman'ın reformlarıyla kadınların araba kullanmasına izin verilmesi veya sinemaların açılması gibi adımlar atılsa da ülkenin temelindeki şeriat iskeleti sapasağlam duruyor. Yani evet, artık Riyad'da bir kafede kadın ve erkekler ayrı bölümlerde oturmak zorunda değil belki ama mahkemede bir kadının şahitliği hala yarım sayılıyor. Bu, şeriatın en saf ve tavizsiz uygulandığı örneklerden biri. İran, Suudi Arabistan'dan tamamen farklı bir şeriat modeli sunuyor. Burası bir krallık değil, bir İslam cumhuriyeti. İşin sırrı, Şiiliğin Caferi mezhebinde ve velayeti fakih, yani fakihin vesayeti doktrininde yatıyor. Basitçe anlatmak gerekirse, en üst düzey dini lider, Ayetullah. Aynı zamanda devletin de en tepesindeki isim. Yasama, yürütme ve yargı onun denetiminde. Halk seçimle Cumhurbaşkanını ve meclisi seçiyor. Evet, ama seçilen adayların ve çıkarılan yasaların İslam'a uygunluğunu denetleyen Anayasayı Koruyucular Konseyi gibi yapılar var. Bu konseyin üyelerinin yarısını doğrudan dini lider atıyor. Yani sistem, halk iradesini İslami prensiplerle filtreleyen bir süzgeç gibi çalışıyor. Mesela meclis bir yasa çıkarıyor ama konsey bu bizim Şii yorumumuza aykırı derse o yasa geçemiyor. Suudi Arabistan, Sünni ve monarşik bir yapıdayken, İran Şii ve teokratik bir cumhuriyet. İkisi de şeriatla yönetiliyor ama aralarındaki fark siyah ve beyaz kadar net. Afganistan, şeriat yönetiminin ne kadar hızlı ve köklü bir şekilde geri dönebileceğinin en taze ve sarsıcı örneği. iki bin yirmi birde Taliban'ın yönetimi ele geçirmesiyle birlikte ülke adeta zamanda geriye doğru bir yolculuk yaptı. yirmi yıllık cumhuriyet dönemi bir anda buharlaştı ve yerine Afganistan İslam Emirliği geldi. Taliban'ın şeriat yorumu Deobandi ekolünün en katı versiyonuna dayanıyor. Yönetime gelir gelmez yaptıkları ilk işlerden biri, eski ceza kanununu rafa kaldırıp yerine tamamen şeriat hükümlerini getirmek oldu. Kadınların eğitimi ve çalışması büyük ölçüde kısıtlandı, müzik yasaklandı, hırsızlık gibi suçlar için had cezaları, el kesme gibi yeniden gündeme geldi. Burada hukuk, yerel bir kadının veya bir Taliban komutanının Kur'an ve sünneti o an nasıl yorumladığına bağlı olarak anında şekillenebiliyor. Yani sistem, Suudi Arabistan veya İran gibi kurumsallaşmış bir yapıdan ziyade daha çok yerel ve anlık kararlara dayalı, son derece katı bir şeriat uygulaması sergiliyor. Güneydoğu Asya'nın küçük ama petrol zengini ülkesi Brunei, dışarıdan bakınca modern ve sakin bir yer gibi görünebilir. Ama perde arkasında mutlak monarşiyle yönetilen ve şeriatı en sert şekilde uygulayan ülkelerden biri var. Sultan Hasan al-Bolkiah hem devlet başkanı, hem başbakan, hem de savunma ve maliye bakanı. Kısacası oyunun tek sahibi o. iki bin on dokuz yılında ülke, tüm dünyayı şoke eden bir kararla yeni bir ceza kanununu yürürlüğe soktu. Bu kanun, hırsızlık için el kesme, zina için recme taşlayarak öldürme gibi en ağır had cezalarını içeriyor. Bu yasalar hem Müslümanlar hem de gayrimüslimler için geçerli olabiliyor. Brunei'nin durumu şu açıdan ilginç. Nüfusun refah seviyesi çok yüksek, suç oranları çok düşük. Buna rağmen yönetimin bu kadar sert yasalara neden ihtiyaç duyduğu büyük bir soru işareti. Sanki sultan, paramız var ama kurallarımızdan taviz vermeyiz mesajını veriyor. Bu, şeriatın sadece fakir veya istikrarsız ülkelerde değil, zengin ve düzenli bir ülkede de ne kadar katı uygulanabileceğinin çarpıcı bir örneği. Endonezya, dünyanın en kalabalık Müslüman ülkesi olmasına rağmen aslında resmi olarak laik bir cumhuriyet. Anayasası, Pancasila denilen ve farklı dinlere saygıyı temel alan bir felsefeye dayanıyor. Yani Jakarta'da hayat, İstanbul'dan veya Kuala Lumpur'dan pek de farklı değil. Peki Endonezya bu listede ne arıyor? Cevap, ülkenin en batısındaki Açe, Aceh özerk bölgesinde saklı. Açe, uzun yıllar süren bağımsızlık mücadelesinin ardından iki bin beşte Jakarta hükümetiyle bir barış anlaşması imzaladı ve bu anlaşmanın bir parçası olarak kendi şeriat kanunlarını uygulama hakkını elde etti. Yani Endonezya'nın geri kalanı laik yasalarla yönetilirken, Açe'de şeriat polisi devriye geziyor, alkol tüketimi yasak, evlilik dışı ilişki yaşayanlar halk önünde sopayla cezalandırılabiliyor ve kadınlar için katı giyim kuralları var. Bu, bir ülkenin tamamının değil ama belirli bir bölgesinin özerklik kapsamında şeriatla yönetildiği dünyadaki en ilginç hibrit modellerden biri. Ülkenin geri kalanı için bir istisna ama Açe halkı için gündelik bir gerçek. Malezya, şeriat uygulamasının en karmaşık ve kurumsallaşmış örneklerinden birini sunuyor. Ülke, federal bir anayasal monarşi ve anayasada İslam'ın federasyonun dini olduğu belirtiliyor. Ama işin ilginç yanı ülkede iki ayrı hukuk sisteminin paralel olarak işlemesi. Bir yanda İngiliz sömürge döneminden kalma, herkes için geçerli olan laik bir hukuk sistemi, ceza, ticaret, anayasa hukuku ve B B var. Diğer yanda ise sadece Müslümanlar için geçerli olan ve eyalet bazında işleyen şeriat mahkemeleri bulunuyor. Bu şeriat mahkemeleri genellikle evlilik, boşanma, miras, velayet gibi kişisel ve ailevi konulara bakıyor. Ayrıca namaz kılmamak, Ramazan'da oruç tutmamak veya ahlaka aykırı davranışlar gibi dini suçları da yargılayabiliyorlar. Yani bir Müslüman olarak Malezya'da hırsızlık yaparsanız laik mahkemede, eşinizden boşanmak isterseniz şeriat mahkemesinde yargılanırsınız. Bu çift şeritli sistem zaman zaman iki hukuk sistemi arasında yetki çatışmalarına neden olsa da Malezya'nın çok kültürlü yapısını bir arada tutan formül olarak görülüyor. Pakistan'ın resmi adı Pakistan İslam Cumhuriyeti. Bu isim zaten her şeyi özetliyor. bin dokuz yüz kırk yedide Hindistan'dan Müslümanlar için bir vatan olarak ayrılan ülke, kuruluşundan beri kimlik bunalımı yaşıyor. Ne kadar İslami, ne kadar modern olmalı. Sonuç, adeta bir hukuk salatası. Ülkenin temel hukuk sistemi, İngilizlerden miras kalan Common Law, yani içtihat hukukuna dayanıyor. Ancak anayasa, çıkarılacak hiçbir yasanın Kur'an ve sünnete aykırı olamayacağını emrediyor. Bu uygunluğu denetlemek için de Federal Şeriat Mahkemesi adında özel bir mahkeme var. Bu mahkeme, herhangi bir yasayı İslami olmadığı gerekçesiyle iptal etme yetkisine sahip. Örneğin, faizi temel alan bankacılık yasaları bu mahkeme tarafından defalarca sorgulandı. Ayrıca bin dokuz yüz seksenlerde Ziyaül Hak döneminde yürürlüğe giren ve zina, iftira, hırsızlık gibi suçlara şeriat cezaları getiren hudut yönetmelikleri de hala yürürlükte.
yani Pakistan, kağıt üzerinde İslami prensiplere bağlı ama pratikte İngiliz hukuku, yerel gelenekler ve şeriatın iç içe geçtiği son derece karmaşık bir yapıya sahip. Afrika'nın en kalabalık ülkesi olan Nijerya, dini ve etnik olarak derin bir şekilde bölünmüş durumda. Ülkenin güneyi ağırlıklı olarak Hristiyan, kuzeyi ise ezici bir çoğunlukla Müslüman. İşte şeriat meselesi de tam bu kuzey-güney fay hattında ortaya çıkıyor. Nijerya federal bir cumhuriyet ve anayasası laik. Ancak bin dokuz yüz doksan dokuzdan itibaren ülkenin otuz altı eyaletinden on ikisi, yani kuzeydeki eyaletlerin tamamı kendi hukuk sistemlerine şeriatı dahil etti. Bu eyaletlerde hem laik ceza kanunu hem de şeriat ceza kanunu aynı anda yürürlükte. Şeriat kanunları teoride sadece Müslümanlara uygulanıyor ama pratikte Hristiyan azınlıklar üzerinde de büyük bir sosyal baskı yaratıyor. Örneğin Zamfara eyaletinde alkol satışı tamamen yasak ve bu yasak o eyalette yaşayan herkesi etkiliyor. Zina, hırsızlık ve hatta dine küfür gibi suçlar için şeriat mahkemeleri recme veya el kesme gibi cezalar verebiliyor. Ancak bu cezalar genellikle üst mahkemelerden dönüyor. Nijerya, bir ülke içinde iki farklı hukuk dünyasının nasıl bir arada veya çoğu zaman karşı karşıya var olabildiğinin en net örneği. Mısır, anayasasında şeriatın yer aldığı ama uygulamasının oldukça dolaylı olduğu bir model sunuyor. iki bin on dört Anayasasının iki maddesi, İslam devletin dinidir ve İslami şeriat prensipleri yasamanın temel kaynağıdır der. Buradaki anahtar kelime temel kaynak. Bu, Suudi Arabistan'daki gibi tek kaynak olduğu anlamına gelmiyor. Mısır'ın hukuk sistemi temel olarak Napolyon döneminden kalma Fransız Medeni Kanunu'na dayanıyor. Yani ceza hukuku, ticaret hukuku gibi alanlar büyük ölçüde laik ve Avrupa kökenli. Peki şeriat nerede devreye giriyor? Genellikle aile hukuku gibi kişisel konularda. Evlilik, boşanma, miras ve velayet gibi meseleler kişinin dinine göre düzenleniyor. Müslümanlar için şeriat kuralları, Hristiyan Kıptiler içinse kendi dini kuralları geçerli. Yani Mısır'da meclis bir yasa çıkarırken şeriat prensiplerini göz önünde bulundurmak zorunda. Ama bu yasaların birebir ayet veya hadislerden alınması gibi bir zorunluluk yok. Bu, şeriatın doğrudan bir kanunname değil, bir ilham kaynağı ve anayasal bir referans noktası olarak kullanıldığı bir model.
Irak, Mısır'a benzer şekilde anayasasında İslam'a referans veren ancak hukuk sistemi çok katmanlı olan bir başka ülke. iki bin beş Anayasası, İslam devletin resmi dinidir ve yasamanın temel bir kaynağıdır der. Aynı zamanda demokrasi, insan hakları ve temel özgürlüklerle çelişen hiçbir yasanın çıkarılamayacağını da belirtir. Bu iki madde sürekli bir gerilim yaratır. Irak'ın bugünkü hukuk sistemi Osmanlı, İngiliz, Fransız ve Mısır kanunlarının bir karışımı olan bin dokuz yüz altmış dokuz tarihli Medeni Kanun'a dayanıyor. Yani bir hukukçu için tam bir labirent, şeriat burada da en çok aile hukukunda kendini gösteriyor. Ancak Irak'taki en büyük karmaşa, Sünni ve Şii yorumları arasındaki farktan kaynaklanıyor. Ülkede hem Sünni hem de Şii fıkhına göre karar veren mahkemeler var ve bu durum özellikle miras gibi konularda büyük anlaşmazlıklara yol açabiliyor. Üstelik IŞİD gibi grupların kontrol ettiği bölgelerde uygulanan vahşi şeriat yorumu ve ülkenin genelindeki istikrarsızlık, resmi hukukun ne kadar geçerli olduğu sorusunu da beraberinde getiriyor. Irak, şeriatın anayasal bir referans olduğu ama pratikte kaos ve mezhepçilikle boğuştuğu bir örnek. Suriye'deki durum bir ülkenin hukuk sisteminin iç savaşla nasıl paramparça olabileceğinin trajik bir tablosu. Kağıt üzerinde Suriye, laik Baas Partisi'nin yönettiği Mısır ve Irak'a benzer bir yapıya sahip. Hukuk sistemi Fransız Medeni Kanunu'na dayanıyor ve şeriat sadece Müslümanların aile hukukunu, evlilik, boşanma, miras düzenleyen bir kaynak olarak kullanılıyor. Ancak iki bin on birden beri devam eden iç savaş bu resmi yapıyı anlamsız kıldı. Bugün Suriye fiilen üçe bölünmüş bir ülke gibi. Bir yanda Esad rejiminin kontrol ettiği ve eski yasaları uygulamaya devam ettiği bölgeler var. Diğer yanda Kuzeydoğu'da Kürtlerin öncülüğündeki özerk yönetimin kendi laik ve toplumsal cinsiyet eşitliğine dayalı yasalarını uyguladığı bölgeler bulunuyor. Ve en önemlisi, İdlib gibi bölgelerde Heyet Tahrir el-Şam, H T Ş gibi radikal İslamcı grupların kontrolü var. Bu gruplar kendi kadılarını atayarak son derece katı bir şeriat yorumunu zorla uyguluyorlar. Yani Suriye'de şeriatla yönetim tek bir anlama gelmiyor. Rejimin sınırlı uygulamasından cihatçı grupların acımasız dayatmasına kadar geniş bir yelpazeyi kapsıyor.
Kuzey Afrika'nın dev ülkesi Cezayir, komşuları Mısır ve Tunus gibi hukuk sisteminde sömürgecilik mirasının izlerini taşıyor. Ülkenin anayasası İslam'ın devlet dini olduğunu belirtse de, genel hukuk yapısı büyük ölçüde Fransız Medeni Kanunu'na dayanmaktadır. Ceza hukuku, ticaret hukuku ve idare hukuku gibi alanlar laik bir çerçevede işler. Şeriatın en belirgin etkisi bin dokuz yüz seksen dört tarihli Aile Kodu'nda görülür. Bu kod, evlilik, boşanma, miras ve velayet gibi konuları düzenler ve doğrudan şeriat prensiplerinden, özellikle de Maliki fıkhından esinlenmiştir. Örneğin bu kodda erkeğin çok eşliliği belirli şartlar altında yasal kabul edilir ve mirasta erkeğe kadının iki katı pay verilir. Bu aile kodu yıllardır kadın hakları savunucuları tarafından eleştirilse de ülkedeki muhafazakar kesimin güçlü desteğiyle varlığını sürdürüyor. Cezayir, kamusal alanda laik, özel ve ailevi alanda ise şeriat etkisinin güçlü olduğu tipik bir ikili yapı sergiliyor. Bu, Fransız rasyonalizmi ile İslami geleneğin aynı potada erimeye çalıştığı ama tam olarak başaramadığı bir model. Moritanya'nın resmi adı Moritanya İslam Cumhuriyeti ve bu isim ülkenin kimliği hakkında net bir ipucu veriyor. Batı Afrika'da Sahra Çölü'nün kıyısında yer alan bu ülke, anayasal olarak şeriatı hukuk sisteminin tek kaynağı olarak tanıyan nadir ülkelerden biridir. Bu yönüyle Suudi Arabistan'a benzer ancak uygulamada bazı farklılıklar gösterir. Hukuk sistemi, Fransız medeni hukuku ile Maliki mezhebine dayalı şeriatın bir karışımıdır. Ancak bir yasa ile şeriat arasında bir çelişki olduğunda şeriatın üstünlüğü kabul edilir. Moritanya, özellikle dinden dönme, irtidat suçuna karşı uyguladığı katı tutumla biliniyor. Ülkede dinden dönmek, teoride idamla cezalandırılabilecek bir suç. Zina ve alkol tüketimi gibi suçlar içinde had cezaları yasalarda yer alıyor. Ancak bu cezaların uygulanması pratikte oldukça nadir. Moritanya, kağıt üzerinde şeriatı en üstün hukuk kaynağı olarak kabul eden ama pratikte hem modern yasaları hem de geleneksel İslami hukuku bir arada yürütmeye çalışan kendine özgü bir yapıya sahip.
Sudan'ın şeriatla olan ilişkisi, ülkenin siyasi tarihi kadar çalkantılı ve istikrarsız. bin dokuz yüz seksen üçte Cafer Nimeri'nin Eylül yasaları ile şeriatı getirmesiyle başlayan süreç, Ömer el-Beşir'in otuz yıllık iktidarı boyunca en katı şekilde uygulandı. Bu dönemde Hartum'da ahlak polisi, Nizamul Am, kadınların pantolon giymesine bile müdahale ediyor. Alkol içenler kırbaçlanıyordu. Ancak iki bin on dokuzdaki halk devrimiyle Beşir devrildi ve geçici sivil hükümet ülkeyi laik bir yola sokmak için önemli adımlar attı. Dinden dönme suçunu kaldırdı. Kadınların seyahat özgürlüğünü genişletti ve alkolün gayrimüslimler için serbest olmasını sağladı. Bu, şeriatın uygulandığı bir ülkede geri adımların atılabileceğini gösteren umut verici bir gelişmeydi. Fakat iki bin yirmi birdeki askeri darbe bu süreci yeniden belirsizliğe sürükledi. Şu anda ülke, ordu ve paramiliter güçler arasında bir iç savaşın pençesinde ve hukuk sisteminin geleceği tamamen meçhul. Sudan, şeriatın siyasi iktidarlarla nasıl gelip gidebildiğinin ve bir ülkenin hukuk kimliğinin ne kadar kırılgan olabildiğinin canlı bir kanıtı. Bangladeş, listedeki en ilginç ve çelişkili örneklerden biri. Nüfusun yüzde doksanından fazlası Müslüman olan bu ülke, anayasasında laiklik ilkesini barındırıyor. Resmi hukuk sistemi, İngiliz sömürge döneminden kalma ve büyük ölçüde laik. Yani şeriatın anayasal bir statüsü veya Federal Şeriat Mahkemesi gibi bir kurumu yok. Peki neden bu listede? Çünkü Bangladeş'te hukuk, resmi mahkemelerin çok ötesinde işliyor. Özellikle kırsal kesimde şaliş adı verilen gayri resmi köy mahkemeleri çok yaygın. Bu mahkemeler genellikle yerel imamlar ve köyün ileri gelenleri tarafından yönetilir ve kararlarını yerel geleneklerle harmanlanmış basit bir şeriat yorumuna dayandırır. Evlilik dışı ilişki veya ahlaksızlık gibi suçlamalarla kadınların kırbaçlandığı veya aşağılandığı vakalar sıkça rapor edilir. Yani devlet ben laikim derken toplumun önemli bir kesimi kendi gündelik adaletini şeriat temelinde sağlıyor. Bu de jure, yasal olarak laik ama de facto fiiliyatta şeriatın derin sosyal etkilerinin görüldüğü bir durumu ortaya koyuyor.
Somali, başarısız devlet, failed state kavramının sözlük tanımıdır ve bu durum hukuk sistemi içinde geçerli. Teoride Somali'nin iki bin on ikide kabul edilen bir geçici anayasası var ve bu anayasa şeriatın yasaların temel kaynağı olduğunu, hiçbir yasanın şeriata aykırı olamayacağını belirtiyor. Ancak merkezi hükümetin başkent Mogadişu ve birkaç şehir dışında neredeyse hiçbir kontrolü yok. Ülkenin büyük bir bölümü El-Kaide bağlantılı Eş-Şebab, Al-Şabab örgütünün kontrolü altında. Eş-Şebab, kontrol ettiği bölgelerde kendi adalet sistemini kurmuş durumda ve bu sistem şeriatın en acımasız ve radikal yorumuna dayanıyor. Örgütün mahkemeleri, casuslukla suçladıkları kişileri halkın önünde infaz ediyor, hırsızların ellerini kesiyor ve zina yapanları taşlayarak öldürüyor. İnsanlar, merkezi hükümetin yozlaşmış ve yavaş işleyen adalet sistemine kıyasla Eş-Şebab'ın hızlı ve kesin adaletini tercih edebiliyor. Somali, devlet otoritesinin yokluğunda en aşırıcı grupların şeriatı bir kontrol ve korku aracına nasıl dönüştürdüğünün en korkunç örneğidir.